All we need is somebody to lean on.
Al al. Al abi. Atayım mı?
Aldım aldım. Aldım aldım.
Pompalı abi şimdi bunları.
Oo, çatır çutur geziyorlar la üstümüzde. Da yanı yana gidiyoruz.
La abi buradalar, mermim bitti. Aşağı atlıyorum.
Atla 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 atla.
<laughs> La peşimdeler.
Atla.
I need a weapon.
Mermi yok. Mermi yok, peşimdeler.
Camda Neco.
Pompalı sıktım kaçtım adama.
Cam, baktım camda. Göstermiyor kendini.
Lan Allah aşkına yardım edin.
Atladı.
Neredesiniz lan?
Of vurdu beni.
<laughs> Oğlum çok pis çatışma var lan. <laughs>
Niye ölmüyor bu ya?
Lan lan mermim yok. Lan peşime geliyor.
Hay mermine tüküreyim İsmail. Mahvetsin bizi.
Serhan abi nerede ya?
Öldüm ben.
Daha havada öldü.
Adamlar peşime geliyor, <laughs> mermi yok. Lan oğlum sıkmayın, Allah belanızı vermesin.
Ulan İsmail abi. <laughs>
<laughs> Mermi yok.
Açığa neye gidiyorlar? Orada işi bulamam.
Abi kaçıyorum kaçıyorum.
Yumrukla mı savaşacak?
Canımı kurtarıyorum ben. Adama bir tane pompalı sıktım, mermi bitti.
Alan alan içine kaç.
Ma mavi geliyor sana doğru.
Alan içine kaç. Ha ha öyle
Sağında biri var lan.
Abi adam olsa ne olur, <laughs> Allah'ını seversen mermi yok.
Orada, ha oradan kapalıdan gidiyorsun şimdi. Oradan devam et.
Ulan ya.
Ulan geliyorlar peşimdeler. Oğlum vicdansızlar, bırakın lan peşimi. Yılan oğlu gibiler, öldükçe çoğaldılar adamlar. <laughs>
Demek ki kaçanın alası alamaz Neco. Sen ne koruyorsun? Kaçsana.
Bak ya vallahi ya. Bak Kadir abiyle ikimiz.
Ulan ses var arkanda ama kendini
Lan geliyor peşimde geliyor.
Abi.
<laughs> Lan vicdansız.
Koş koş eve gir, eve gir, mermi bul.
Eve gir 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 gir. <laughs> Bak sıkacak kafana. Koş koş koş. Çabuk
Gidiyorum
<laughs> Seviye
çabuk.
ama eleman oldu.
üç çanta aldım.
<laughs> Çantayla vur kafasını.
Çantayı alıp nereye gidiyorsun abi, gitsene şu sol tarafa.
Oğlum her tarafımı sardılar lan.
Gir şuradan gir gir.
<laughs> Yok yok dur.
Geldi adam içeride.
İçeride silah vardı lan.
Abi ulan.
Abi yanda sıkıyor. <laughs> Allah belanı vermesin. La bir bir iki.
La bir eve gir. Bir tane
Allah Allah canını
<laughs>
atmaya seni. Şuraya.
almasın ya.
Lan nereye gireyim, zaman beri mermisiz kaçıyorum.
Ya ilk girdiğinde mermi vardı ayağının ucunda az var ya.
<laughs> Tabii yarabbim.
<laughs>
<laughs>
Allah bizi öldürdü, kaçıyor kaçıyor.
Zaman beri kaçıyorum.
Vallahi billahi.
Zaman beri. Ulan oyunda var ya bir kelama döndük be. Mermi yok anasını satayım, zaman beri kaçtık.
Arkasındaki ateş de etmiyor. Koşuyor da koşuyor abi. Uzakta vuramam diyor.
E o da peşimden koşuyor. Ne yapıyor bu diye herhalde. Lan ne güldük.
Sesim geliyor mu?
Gül, geliyor geliyor. Ne güldük akşam akşam ya. Lan ben